Değerli meclis üyem, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bundan yaklaşık 2 yıl önce Gölhisar Çavdır bölgesinde değerli meclis üyemiz Fatih Bey'in teklifiyle bir organize sanayi bölgesi yapma çalışmalarını başlattık. Orada uygun gördüğümüz bir alan vardı, ama bu alan ormana ait bir alan olduğu için yaklaşık bir yıl sayın vekillerimizin gayretiyle çalışmaları sürdürdük ama maalesef o araziyi ormandan çıkarma vasfı olmadı. Sonra bu Karaköy tarafında hazineye ait yaklaşık 4000 dönüm bir arazi var. Biraz arazi engebeli ama o bölgede biz ilk etapta yaklaşık 800 bin dönüm bir arazi üzerinde Çavdır Gölhisar Organize Sanayi Bölgesi'ni kurmak üzere bir çalışma başlattık. Fatih kardeşimiz bu çalışmaları takip etti. Dosyamızı hazırladık. Üniversitenin yapmış olduğu çalışmayla dosyamızı hazırladık. İnşallah Çavdır Kaymakamı kanalıyla Sanayi İl Müdürlüğümüze dosyamızı göndereceğiz. O dosyamız da Sanayi İl Müdürlüğü tarafından bakanlığımıza gönderilecek. Bakanlık değerlendirip uygun görürse şey yapacak. Uygun görürse gelip yer tespiti çalışmalarını başlatacak. Tabii bu organize sanayi bölgesi Burdur'umuza ne getirecek, ne götürecek? Burdur'un geleceğine yön verecek önemli bir adımı atmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Bugün Batı Burdur Organize Sanayi Bölgesi'nin hayata geçirilmesi yönünde başlatmış olduğumuz süreci sizlerle paylaşmak üzere buradayız. Bu proje Burdur'un sanayi ve ticaret potansiyelini yeni bir seviyeye taşıyacak ve bölgemizin ekonomik kalkınmasında kilit bir rol oynayacaktır. Batı Burdur OSB ile 180 hektar alanda faaliyet gösterecek bir sanayi merkezi oluşturuyoruz. 83 işletmeye ev sahipliği yapacak olan bu OSB sanayicilerimiz için yeni fırsat yaratırken bölgedeki işsizlik oranlarını düşürmeye yönelik ciddi bir adım olacaktır. 3500 kişi istihdam olanağı sağlayacak olan bu Batı Burdur OSB yerel ekonomiye her yıl 960 milyon TL'nin üzerinde katkı yapacak.
Ayrıca bu yatırımın ülke ekonomisine 4,8 milyar TL üretim artışı ve %40 oranında ihracat hedefi ile 3,8 milyar TL katma değerli ihracat sağlayacağını öngörüyoruz. Bugün burada sadece bir sanayi bölgesi kurmaktan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda bölgemizin geleceğini, istihdamını, refahını ve sanayi kapasitesini artıracak, Burdur'u daha ileriye taşıyacak bir projeye imza atıyoruz. Batı Burdur OSB'nin yatırımcılara sağlayacağı avantajlar bu projeyi daha cazip hale getiriyor. 5. bölge teşviklerinden yararlanacak olan OSB yatırımcılar için büyük fırsatlar sunarak Burdur'u bir sanayi üssüne dönüştürecek. Bölgedeki bu teşvikler Burdur'un ticaret ve sanayi dünyasında yeni bir çekim merkezi olmasını sağlayacak ve Türkiye genelinde sanayi üretiminin büyümesine katkı sağlayacaktır. Sürdürülebilirlik konusunda da büyük önem veriyoruz. Batı Burdur OSB çevre dostu bir sanayi bölgesi olacak ve yeşil OSB olarak temiz enerji kullanımıyla üretim yapmayı hedefleyecektir. Bu da hem çevremizi korumamıza olanak tanıyacak hem de gelecekteki yatırımlar için örnek teşkil edecektir. Burdur Ticaret ve Sanayi Odası olarak bölgemizin sanayi altyapısının geliştirilmesine yönelik bu projeyi hayata geçirmekten büyük gurur duyuyoruz. Bu proje sadece Batı Burdur'u değil, Batı Akdeniz'i bir sanayi merkezi haline getirecek ve yerel kalkınmanın önünü açacaktır. Batı Burdur Organize Sanayi Bölgesi'nin ilimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Projede emeği geçen başta vekillerimize ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı, teşekkür ederim. Evet Sayın Vekilim, konuyla ilgili sizlerin görüşlerini de alalım inşallah.
Evet başkanım. Teşekkür ediyoruz başkanım. Konuyu siz esasında güzel bir çerçeveyle ortaya koydunuz. Malum şehrimiz coğrafyası dağlık. Coğrafi yapı itibarıyla da merkezle bağlantısı uzak bölgelerimiz var. Ve yaşadığımız başka bir önemli mesele de şehir olarak sürekli bir göç, dışarıya göç veriyoruz. Özellikle kırsaldan, köylerden. Üçüncü olarak da bu bölgede, özellikle Batı Burdur dediğimiz bölgede başlayacak Gölhisar, Karaman, Altınyayla, Çavdır, Tefenni, Karamanlı, Kemer ve Yeşilova'ya kadar o bölgeyi bir tarımsal üretim bölgesi burası.
Su
Ve bu bölgede genellikle zaman zaman tarımsal ürün fiyatlarında ortaya çıkan iniş ve çıkışlar da üreticiler mağdur olabiliyor. Ve gelişen seracılık var. Çok hızlı gelişiyor bölgede. Bu bölgedeki istihdamı çeşitlendirmek ve özellikle tarımsal sanayiyi de teşvik etmek için böyle bir çalışma sürecimiz yürüttü. Biz de sahada bunları gözlemlemiştik, notlar almıştık. Seçim döneminde yeni organize sanayiler ihtiyacı var Burdur'un diye. Ticaret odamızda seçimden sonra bir Ankara ziyaretleri olmuştu. Ankara'da bir dosya, taslak dosya hazırlığı vardı. O dosyayı da biz birleştirdik ve konuyu yaklaşık bir yıldır özellikle neresi iyi olabilir, stratejik olarak neresi olmalıdır, yollar ve bölgenin orta bir noktası. Yani şu anki bulunan nokta hem Antalya-İzmir yolu üstünde. Aynı zamanda az önce saymış olduğum özellikle Gölhisar, Altınyayla, Çavdır ve Tefenni. Yani bunu dört bir defa çok yakinen kapsıyor. Ama tabii ki hemen Karaman'da, Kemer ve Yeşilova'yı da bu bölgenin içerisinde bulunacak olursak tüm bölgeyi gerek bitkisel üretim gerekse hayvansal üretimde sanayileşme ve katma değerli ürünler üretmek için yeni bir sanayileşme alanı ki Türkiye'de biz genellikle sanayileri şehir merkezlerine kuruyoruz ve şehir merkezlerinde sanayiler daha çok bir göç ve şehirleri de yönetilemez hale getirebiliyor. Ancak şu anda kırsaldaki, köylerdeki göç bizim mesela Burdur'a gelmiyor. Sanayi bölgelerine gidiyor. Antalya'ya gidiyor ya da İzmir'e gidiyor, Denizli'ye gidiyor. Özellikle batı bölgesi Denizli'ye gidiyor. Biz de diyoruz ki yani böyle bir çalışmayla Burdur'un gelişmesini hem merkezinde işte doğuda Bucak, batıda işte Batı Burdur OSB'nin şekillendirdiği, merkezde Burdur'un olduğu yeni bir gelişim esasında süreci bu. Bu süreçle ilgili de çalışmalarımızı başkanım ifade etti. Orman, burası da esasında başkanım, hatta şunu söyleyeyim. Orman Genel Müdürlüğü bu bizim konuştuğumuz yerle ilgili de süreci ormanın dahil etme noktasında ama şimdilik orayı durdurduk.
arazilerini dahil et.
Yani OSB projesi olduğu için de. Çünkü ormana geçtikten sonra bir şeyin geri alınmasının prosedürleri var.
Çok zor.
Bir de hani hep konuşuyoruz. Yani ormanımızı koruyalım diyoruz. Orman arazilerimiz değerli diyoruz. İki defa Ankara'dan geldiler bu projeyle ilgili. Fatih kardeşim biliyor. Sadece orası değil, başka bir bölgeye de baktılar. Yani şunu söylediler. Yani biz burayı verdiğimiz zaman devletin ormancılık politikasıyla çelişmiş oluruz. Ve ormanlarımız bir o kadar değerli. Alternatif bölgelerde, hatta buraları da yine Orman Bölge Müdürlüğümüzün şeyiyle bize buraları dediler. Bak burayı biz şu anda almak üzereyiz. Eğer böyle bir çalışma düşünülürse bekletiriz noktasına geldiler.
Projeniz varsa bekletelim.
Gelinen nokta itibariyle olumlu bir nokta. İnşallah bunun bundan sonraki aşamalarında Sağlıklı bir şekilde hep beraber takip ederiz ve şehrimizin batı bölgesinin, çünkü batı bölgesinde çok ciddi bir tarımsal üretim faaliyeti var. Hem hayvansal hem de bitkisel olarak iki yönlü de var. Ve bu bölgedeki üretilen ürünlerin sanayi ile de bütünleşmesi halinde zaman zaman ortaya çıkan üretim krizleri, işte domatesin fiyatı işte bazen elimizde kalıyor. İşte biberin böyle oluyor. Bitkisel üretimde yaşanıyor. Ama biz bunların sanayilerini buralarda oluşturursak hem sözleşmeli tarım dediğimiz, diyelim ki buraya, çünkü önceliğimizi, yani öncelik olarak burada tabii bir karma OSB olacak bu. Yani bir ihtisas OSB değil. Çünkü ihtisas OSB'lerin zorlukları var biliyorsunuz. Karma OSB olacak ama bizim öncelikli olarak tercihimiz, yani siyaseten de belki yönetim olarak da ilerleyen zamanlarda daha çok tarımsal sanayiye ağırlık vereceğiz.
Yönlendirelim.
Üretilen ürünlerin, tarımsal ürünlerin işlendiği, değerlendirildiği bir konsepti burada oturtacağız. İnşallah bu çalışmalarımızda hep beraber önümüzdeki dönemlerde çalışarak, çünkü bu uzun bir yolculuk. Sizler bu işi biliyorsunuz.
Tabii.
Bu işlerin işte kamulaştırılması ya da diğer illerin satın alınması, bakanlık onayı, izinler, ama bu işe başladıktan sonra bunların hepsini bir şekilde takip ederek inşallah hayırlı bir neticeye ulaştıracağız.
Bakanlık onayı, Tarım Orman Bakanlığı'nın onayı.
Şehrimizin bütünüyle gelişmesi önemli. Bir yerin, bir bölgenin değil, şehir bütünüyle gelişirse bundan en çok istifade edecek olan şey de merkezdir. Özellikle hizmetler sektörü gelişir o zaman. Yani sanayi etrafında sanayi olursa merkez şehirde de hizmetler sektörü gelişir, tedarik sektörü gelişir, pazarlama sektörü gelişir ve bunu destekleyen yan sanayiler gelişmeye başlar. O zaman da şehir bütünüyle gelişmiş olur. Ama şehri bir noktaya odakladığınız zaman burada kalırsa bu da ister istemez buradaki gelişmenin, refahın diğer bölgelere dağıtımı gerçekleşmemiş olur. İnşallah bu bütüncül bir yaklaşımla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. İnşallah hayırlı olur diyelim. Hep beraber de üzerimize düşeni yapalım.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Bundan sonraki süreçte de desteklerinizi bekliyoruz. Zaten o konuda da siz elinizden geleni yapıyorsunuz.
İnşallah.
İnşallah ilimize, ülkemize hayırlı olur.
İnşallah. Evet.
Teşekkür ederiz.